Email marketing yapmak için kullanabileceğimiz farklı otomasyon sistemleri mevcut. Bunları kısaca sana göstermek istiyorum. Birincisi ActiveCampaign. Benim en sevdiğim sistem bu. Zaten kursu da bunun üzerinden göstereceğim. Onun dışında ConvertKit var. Yine benzer bir otomasyon sistemi. MailChimp var. Başka bir firma GetResponse. Bu da yine kullanabileceğin farklı bir otomasyon sistemi. Ve son olarak MailerLite. Bu da uygun fiyatlı bir otomasyon sistemi. Fiyatlarına bakacak olursak buradan bin kişiye kadar ücretsiz olduğunu ve bin kişiden sonrasının da uygun ücretler olduğunu görebilirsin. Ama ActiveCampaign daha güzel bir arayüze sahip olduğu için ve daha çok işlevi olduğu için ben onu tercih ediyorum. Fakat bütçen el vermiyorsa benim ActiveCampaign'de göstereceğim tüm otomasyon sistemlerini burada da kurabilirsin. Değişen hiçbir şey yok. Tamamen aynı şeyler. Ucuz bir çözüm arıyorsan bu MailerLite'ı kullanabilirsin. Şimdi birazdan ActiveCampaign hesabımızı oluşturup hesabımızı düzenleyeceğiz ve otomasyon sistemlerini anlatmaya başlayacağız. Orada anlatacağım tüm otomasyon şablonlarını, oradaki tüm sistemi, tüm funnel'ı bu MailerLite üzerinde de kurabilirsin. Ama birazcık bütçem varsa ben her zaman ActiveCampaign'i tavsiye ediyorum. Kendim de zaten bu firmayla çalışıyorum ve gayet memnunum. İlk olarak buradan hesabımızı oluşturacağız. Bize belli bir deneme zamanı veriyor. O yüzden ilk etapta bizden ücret talep etmiyor. ActiveCampaign'in paketlerine bir göz atalım. Şu Lite paket bizim işimizi fazlasıyla görüyor. O yüzden şu sağdakilere bakmana gerek yok. Bunlarda C R M yani müşteri yönetimi sistemi de kullanılabiliyor. Farklı özellikler mevcut. Ama bizim için bu Lite paket yeterli olacak. beş yüz kişiye kadar bizden aylık on beş dolar istiyor. Sayı arttıkça fiyat da bu şekilde artıyor. Yani ilk etapta ödeyeceğin ücret on beş dolar aylık. Az önce bahsettiğim MailerLite'de ise ilk bin kişiye kadar ücret ödemiyorsun. Şimdi burada fiyatlar sayfasına geldik. Aylık ödemeyi seçiyoruz. Şu monthly. Buradan beş yüz kontağı seçiyoruz. Yani beş yüz kişi. Lite bölümünden Sign Up Now diyoruz. Bilgilerimizi dolduralım. İlk olarak bir kullanıcı ismi giriyoruz.
Boşta ise marka ismimizi almakta fayda var. Daha sonra şifremizi giriyoruz. Adres bilgilerimizi giriyoruz. Posta kodu, şehir ve yine şehir olarak girebiliriz. Ülkemizi giriyoruz. Kart bilgilerimizi de girdikten sonra hesabımızı oluşturuyoruz. ActiveCampaign panelimize giriş yaptıktan sonra ilk yapmamız gereken dili Türkçeleştirmek. Bunun için ayarlar bölümüne gidiyoruz. Burada en alta indikten sonra Time Zone ve Language alanları var. Buradan dilimizi bulalım. Türkçe. Aynı zamanda buradan şifremizi de değiştirebiliyoruz. Şuraya ismimizi de girelim. Ardından ayarlarımızı kaydedelim. Yine ana ekrana dönelim. Panelimiz kısmen Türkçe oldu. Şöyle bazı şeyler İngilizce, tek tük yani. Genel hatlarıyla Türkçe. Şimdi ilk olarak bir liste oluşturacağız. Gruplar alanına geliyoruz. Bizim için burada hazır bir liste oluşturdu. Buradaki listeyi düzenleyebiliriz ya da Add a List alanından yeni bir liste ekleyebiliriz. Şunu düzenleyelim. Buradan listemizin adını düzenledim ve şu liste açıklaması bölümüne kısa bir açıklama yazdım. Listemize üye olduğun için bu mailleri alıyorsun. Kaydet. Listemiz oluşturuldu. Şimdi artık entegrasyon yaparak bu listeye insanların kaydolmasını ve kaydolan kişilere çeşitli otomasyon sistemlerinin başlatılmasını sağlayabiliriz. İlk olarak mail listemize kaydolan kişiye bir hoş geldin mail serisi göndereceğiz. Bunun için şimdi bir otomasyon sistemi kuracağız. Buradaki otomasyon alanına gidiyoruz. Daha sonra Create an Automation butonuna tıklıyoruz. Şimdi burada Start from Scratch alanından istersek sıfırdan bir otomasyon oluşturabiliriz ya da ActiveCampaign'in bize sunmuş olduğu hazır otomasyon şablonlarını kullanabiliriz. Bir tane hazır şablon yüklemek istiyorum. Şuradaki arama bölümüne Welcome yazıyoruz. Karşımıza Welcome Series adında bir otomasyon çıktı. Şimdi bu şablonu seçelim ve devam diyelim. Otomasyon için bize bir kurulum yardımcısı veriyor. Başlangıça tıklayalım. İlk olarak listemizi seçiyoruz. İleri. Mail kimden gidecek ve hangi mail adresinden gelmiş olarak görünecek.
Marka ismimizi de yazalım. İleri. Şimdi burada koşulu belirlememizi istiyor. Ne diyor burada? Welcome e-mail'i seç diyor bu otomasyonun kurulumu için. Seçelim ve ileri diyelim. Şu mail için de marka ismimizi girelim. Ve mail adresimizi yine buraya girelim. İleri. Bunu da düzenleyelim. Bu son e-mail için ne diyor? Bu e-mail hoş geldin mailini açmayan kişilere gönderilecek diyor. Hoş geldin e-maili ile aynı tasarıma sahipmiş. Konu başlığını ve içeriğini değiştirebilirsin diyor. Tamam diyelim. Şimdi otomasyonumuzu bir inceleyelim. Burada ilk olarak bir trigger yani tetikleyici koymuş. Ne diyor? Kişi diyor çarpıcı girişim listesine üye olduğunda ona bu otomasyonu çalıştır diyor. Bu tetikleyiciyi nereden ekliyoruz? Şu Add a New Trigger alanından. Burada istediğimiz tetikleyiciyi ekleyebiliriz. Mesela şöyle diyebiliriz. Web Page Visited alanını tıklarız. Deriz ki ürün teslimat sayfasına giden kişiye şu otomasyon serisini çalıştır. Böyle bir tetikleyici koyabiliriz. Ya da şu Tag is Edit alanından bir etiket belirleyebiliriz. Deriz ki şu etikete sahip olana bu otomasyonu çalıştır. Deriz ki Auto bir etiketine sahip olan kullanıcılara bu otomasyonu çalıştır. Buradan istersek koşullar ekleyebiliyoruz yine. Şu etiketi eklediğimiz kişilerin aynı zamanda şu koşulları da gerçekleştirip gerçekleştirmediğine bak. Böyle diyebiliriz. Mesela aktiviteler alanından linke tıklandığı seçelim. Hem Auto bir etiketine sahip hem de şu hoş geldin e-mailinde herhangi bir linke tıklayan kişilere bu otomasyon sistemini başlat. Bu tür daha odaklı tetikleyiciler de ekleyebiliyoruz. Ben şu an için sadece kişinin çarpıcı girişim listesine üye olduğunda bu otomasyonun başlamasını istiyorum. İlk olarak bir hoş geldin maili gönderilecek burada ve bir hafta sonra kişide şu şart aranacak. Hoş geldin e-mail kampanyasını açtı mı, açmadı mı? Ona göre farklı aksiyonlar izlenecek.
Mesela kişi hoş geldin e-mail kampanyasını yedi gün içinde açmışsa yedi gün sonunda onu next step e-mail'i karşılayacak. Yani ona bir sonraki aşamayla ilgili bir mail göndereceğiz. Eğer hala hoş geldin e-mailini açmadıysa o zaman ona bir hatırlatma maili göndereceğiz. Böyle bir otomasyon şablonu ama biz daha düz bir şablon kullanacağız. Şimdilik bu şartlı yapıyı kullanmayacağız. Bunu silelim. Şimdi hoş geldin e-mailini ilk olarak buraya girelim. Daha sonra da otomasyon sistemimizi aşama aşama inşa edelim. Hoş geldin mailine tıklıyoruz. Düzenle diyelim. Şimdi bize böyle bir şablon vermiş. Ben böyle bir şey istemiyorum. Düz bir şey istiyorum. Bu kadar böyle görsel tasarıma gerek yok. Düz bir maile ihtiyacım var. O yüzden geri geliyorum. Tıklıyorum. Create a new email diyorum. Oluşturalım. Hoş geldin mailim buraya geldi. Şimdi buna bir içerik ekleyeceğiz. Buradan düz bir şablon seçelim. Mesela şu personal email şablonunu seçebiliriz. Şimdi bu alana e-mailin posta kutusuna gittiğinde orada görünecek başlığını gireceğiz. Şu email subject alanı o posta kutusuna gelen e-mailin görünen başlığı. İlk hoş geldin mailimize hangi başlıkları yazabiliriz? Bunları ben önceden hazırladım. Sana hazır şablonlarını sunuyorum. Evet, birinci e-mailimiz hoş geldin maili olacak ve bir tanıtım yapacak. Yani markamızı kullanıcıya tanıtacak. Bu gönderilen hoş geldin mailinin en önemli özelliği diğer maillere oranla en az iki kat fazla açılma oranına sahip olması. Çünkü kullanıcı e-mail adresini bıraktı, listeye kaydoldu, o anda ilgisi çok sıcak. Yani o anda göndereceğimiz maile zaten odaklanmış durumda. Bu aşamada atacağımız maili büyük ihtimalle okuyor. O yüzden bu aşamada bir hoş geldin maili göndermek önemli. Yani ilgisinin sıcak olduğu anda ona hızlı bir mail atmamız gerekli. Bu fırsatı kaçıramayız. Hoş geldin mailinde kullanabileceğin bazı başlıkları ben burada önceden hazırladım. Şablon olarak bunları koydum. Marka ismine hoş geldin. Yani işte örneğin çarpıcı girişime hoş geldin.
Aramıza hoş geldin. Çarpıcı girişime hoş geldin. Sana kısaca bilgi vermek istiyorum. Merhaba, isim. Seni aramızda görmekten çok mutluyum. Bu isim dediğim alan şudur. E-mail otomasyon sistemlerinde kullanıcı listeye kaydını yaparken kendi ismini ve e-mail adresini bırakır. Bu bilgileri bize verir. Yani otomasyon sisteminde bu bilgiler kayıtlı olur. Ve daha sonra biz bu bilgileri otomatik olarak maillerimizin içine çekebiliriz. Buradaki isim de böyle bir şey. İşte Ali e-mail listemize kaydoldu ve adının Ali olduğunu forma yazdı. O zaman ona başlık şöyle görünecek. Merhaba Ali, seni aramızda görmekten çok mutluyum. Ya da öteki tarafta Hasan e-mailini yazdı. Ona şöyle görünecek. Merhaba Hasan, seni aramızda görmekten çok mutluyum. Buraya ekleyeceğimiz bir kodla bunu nasıl yapabileceğimizi zaten öncesinde gösterdim. Bundan sonraki aşamada da yine bunu göstereceğim. Artık sen de Çarpıcı Girişim grubuna üyesin. Çarpıcı girişim hayatını nasıl değiştirecek? Önemli bilgilendirme. Hayatını değiştirmeye hazır mısın? Yeni bir, işte örnek veriyorum, iş hayatı seni bekliyor. Ailemizin yeni üyesine ufak bilgilendirme. İşte online kazanç konusundaki sorunlarını çözmeye çok yaklaştın. Şimdi buradan birini kullanalım. Şunu kullanalım. Merhaba Hasan. Seni aramızda görmekten çok mutluyum. Bunu silelim. Ve buraya bu yapıyı sağlayacağımız kodu ekleyelim. Merhabadan sonra şuradaki simgeye tıklayalım. Burada alan seç diyor. Adınız seçeneğini işaretliyoruz ve kaydet diyoruz. Bu ifade merhaba Hasan, merhaba Ali konseptini sağlayacak. Bu kodu şuraya yapıştırıyorum. Virgülü de hemen yanına ekliyorum. Merhaba Ali, seni aramızda görmekten çok mutluyum. Kullanıcı bu mailin başlığını böyle görecek. Kapat diyelim ve devama tıklayalım. Şimdi bu e-mail şablonunu biraz düzenleyelim. Şu en yukarıdaki işareti kaldıralım. Ayarlardan delete this. Evet. Şimdi bu mailin içeriğini seçelim ve bunun boyutunu biraz büyütelim.
Şuradaki font size alanından bunu on altı yapabiliriz. Şu aşağıda bazı alanlar var. İşte bir gönderen kişinin resmi, ismi, işte şurada çeşitli bilgiler. Bunlara gerek yok. Bunları kaldıralım. Mümkün olduğunca sadelik her zaman daha iyi. Şu sosyal paylaşım butonlarını kaldıralım. Şu alanı da yine kaldıralım. Ve son olarak şu kutucuğu kaldıralım. Evet, sade bir mail şablonumuz şu anda oluştu. Şu aşağıda bazı alanlar var. Mesela şurada abonelikten çıkmak linki var. Bu önemli. Kullanıcı e-mail listemize kaydolduktan sonra ona dilediği zaman abonelikten çıkabilme imkanı sunmalıyız. Çünkü bir süre sonra bizden e-mail almaktan sıkılabilir ya da ilgi alanı değişebilir. Gönderdiğimiz mailler ilgisini çekmeyebilir. O zaman şu butona tıklayarak listemizden ayrılabileceğini farkında olmalı. Ona bu imkanı sunmalıyız. Şu abonelikten çıkmak butonu tam olarak bu işe yarıyor. Az önceki o kişiye özel isim görünen yapı yine burada da var. Bunu düzenleyelim. Merhaba Mert, merhaba Ali diye başlasın maillerimiz. Neden bunu yapıyoruz biliyor musun? Çünkü insanlara bu şekilde ismiyle hitap ettiğin zaman o maile daha fazla odaklanıyorlar. Yani o mailin insanlar üzerindeki etkisi artıyor. Çünkü insanlar kendini özel hissettiğinde o zaman senin verdiğin bilgileri almaya, söylediğin cümleleri dinlemeye ve sunduğun ürünü satın almaya daha fazla ikna oluyorlar. O ürünü örneğin satın almaları daha kolay oluyor. Çünkü insanlar kendini özel hissetmek istiyor. Ve onlara kendini bir nebze de olsa özel hissettirdiğin zaman senin söylediğin cümlelere daha fazla değer vermeye başlıyorlar. Çünkü aranızda bir bağ kuruluyor. Yani seni biraz arkadaşı gibi görmeye başlıyor ve bu da ürünlerinin satılmasını kolaylaştırıyor. İnsanlar kendini müşteri gibi hissetmek istemez. Kendilerini senin bir dostun, bir arkadaşın gibi hissetmek ister. Onlara değer katarak, onlarla samimiyet kurarak bu bağı kurabilirsin. Bunları da zaten birazdan göstereceğim. E-mailimiz merhaba Mert diye başlıyor. Şunları silelim. Şimdi bu içeriği dolduralım. Hoş geldin e-mail serisi için hazırladığım şablona bakalım. Başlığımızı girdik. İçeriğinde neler olacak ona bakalım.
Bir hoş geldin mesajı yer alacak. Marka tanıtımı. Daha sonra bir övgü yapacağız. Sonra müşteriye kendini özel hissettireceğiz. Ve bizden alacağı bilgilerin kendisi için faydalı olacağına onu inandıracağız. Daha sonra ilerleyen günlerde ona hangi bilgileri göndereceğimizden bahsedeceğiz. Bir sonraki maili tanıtacağız ve ona o maili ne zaman atacağımızı bildireceğiz. E-mail adresimizi beyaz listeye eklemesini sağlayacağız. Bu şekilde maillerimizin spama düşme olasılığını azaltacağız. Onu bunun için yönlendireceğiz. Ve kullanıcıyı sosyal medya hesabımızı takip etmeye davet edeceğiz. Bu şekilde bir içerik olacak. Şimdi şablonumuza bakalım. Bunu kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Evet, ben bunu zaten önceden de ayarlamıştım. O yüzden burayı silelim. Şimdi her cümlenin arasında bir boşluk bırakalım. Böyle sıkış tıkış olmasın. Önce onu ayarlayalım. Şunları maddeleyeceğiz sırayla. Şuradaki liste alanından bunu yapabiliriz. Şu arayı silelim. Yine bir boşluk bırakalım. Şuraları da ayarlayalım. Şunu kırmızı yapalım. Bunları da maddeleyelim. Aşağıdaki boşluğu da alalım. Evet, e-mail şablonumuzu buraya ekledik. Şimdi hazırlamış olduğumuz ürünün konusuna, marka ismimize ve kendi kişisel bilgilerimize göre bu e-mail şablonunu düzenleyeceğiz. Ben buraya hazır bir şablon koydum. Yani bu cümlelerin hepsini aynen sen kendi işin içinde tutabilirsin. Bunlar genel ifadeler. Aralarını kendi vermek istediğin bilgilere göre, kendi anlattığın konuya göre doldurabilirsin. Oralarda tamamen esneksin. Bu şablon üzerine istediğin eklemeyi yapabilirsin.
Benim bu şablonu hazırlamamın nedeni, ben şimdi ne yazacağım? Bu e-mailin konsepti ne olacak? İçerikte ne anlatacağım? Gibi kafanda soru işaretlerinin oluşmasını engellemek ve e-mailleri bir strateji dahilinde yazmak. Her e-mailin bir konsepti var. Yani bir konsept dahilinde hazırladım. Sen bunları sıfırdan yapmaya kalksaydın o konseptleri bilmiyor olacaktın. Hangi e-mailde ne yazman gerektiğini, nasıl bilgiler vermen gerektiğini bilmiyor olacaktın. Bu şablonların etkisi bu. Seni bütün bu yüklerden kurtarıyor. Zaten defalarca denenmiş ve sonuç alınmış e-mail stratejilerini sana burada hazır şablonlar halinde sunuyorum. Bunları kendin bulma şansın yok. Bunlar tamamen yılların deneyimiyle oluşturulmuş şablonlar. Ama sen bu şablonlar üzerinde istediğin düzenlemeyi yapabilecek esnekliğe sahipsin. Hazırlamış olduğum e-maili Çarpıcı Girişim kursunda kullanıyorum. Bu şablon dahilinde hazırladım. Yani kendim ne kullanıyorsam sana da aynılarını verdim. O yüzden bu stratejilerin işe yaradığına emin olabilirsin. Şablonumuzu inceleyelim. Merhaba Hasan. Ben Çarpıcı Girişim kurucusu Mert Eryiğit örnek veriyorum. Aramızda olmandan mutluluk duyduğumu bilmeni istiyorum. Ayrıca seni tebrik etmek istediğim bir konu var. Tıpkı senin gibi kendi online işini kuramayan belki de yüz binlerce insan var. Fakat bunların sadece yüzde iki, üçü bu konuda çözüme kavuşmak için gereken çabayı sarf ediyor. Şu anda burada olduğuna göre bil ki sen de bu azınlığın içindesin. Hayatının kötü gidişatını değiştirmek, hayallerine kavuşmak için harekete geçen gruptasın. Sadece bunu yapmış olman bile kendinle gurur duyman için yeterli bir sebep. Ailemize katılarak online iş kurma konusunda bazı sorunlar yaşadığını kabul edip bu sorunları çözmek için önemli bir adım attın. İlerleyen günlerde online para kazanma, affiliate marketing, satış sayfası tasarımı, işte email otomasyon sistemi kurulumu gibi konularda göndereceğim ücretsiz bilgilendirme maillerini mutlaka okumanı tavsiye ederim. Ailemizin üyeleriyle bu konularla ilgili çok önemli paylaşımlarda bulunuyorum. Emin ol bu içerikleri kaçırmak istemezsin. Çünkü öğreneceğin bu bilgiler iş hayatında çok önemli gelişmeler olmasını sağlayacak. Sadece ücretsiz sunduğum kaynaklar bile sana çok fazla şey katacak. Gelecek günlerde benden ne tür ücretsiz içerikler alacaksın? Tıpkı bugün gönderdiğim online işini kur kitapçığında ya da muhteşem bir satış sayfası hazırla videosunda olduğu gibi Online kazanç konusunda hiçbir yerde bulamayacağın çok özel bilgileri önümüzdeki günlerde de sana sunmaya devam edeceğim. Bu ücretsiz kaynakların hepsi birbirinden değerli. Fakat aralarından bazılarını gerçekten aşırı özen göstererek büyük bir titizlikle hazırladım. Bunlardan biri de sıfırdan ileri seviyeye satış sayfası bilmem neyi. Bugün izlediğin funnel çeşitleri videosundaki bilgilerden memnun kaldıysan yarın göndereceğim kitapçığı çok seveceğine eminim. Yarınki kaynakta öğreneceğin konu başlıklarından bazıları. İşte konular. Bu eşsiz bilgileri öğrenmeye hazır mısın? Cevabın evetse yarın sabah on birde görüşürüz. Sabah mail kutunu kontrol etmeyi unutma. Bu arada unutmadan göndereceğim bilgi dolu mailleri eksiksiz olarak alabilmen için e-posta adresimi beyaz listeye eklemen gerekiyor. Bazen gönderdiğim mailler spam yani gereksiz kutusuna düşebiliyor. Spam'a düşen içerikten muhtemelen hiçbir zaman haberin olmuyor. Bunun olmaması için tek yapman gereken mail adresimi beyaz listeye eklemek. Sadece on saniyeni alacak basit bir işlem. Bunun nasıl yapıldığını bu sayfada anlattım. Altı üstü on saniyecik ayıracaksın ve artık atacağım hiçbir içeriği kaçırmayacaksın. Bizim e-mailimizi neden beyaz listeye eklemesi gerektiğini burada kısaca anlatayım. Göndereceğimiz o e-postanın içeriği spam olma ibaresi taşıyorsa bu kişiden gelen mailler otomatik olarak istenmeyen kutunuza gönderilir. Bunun gibi nedenlerden ötürü postaları sürekli spam kutusuna düşen birini beyaz listeye alarak gönderdiği içeriklerin spam niteliği taşımadığını belirtip postaların doğrudan gelen kutunuza alınmasını sağlayabilirsiniz. Beyaz listeye eklemek e-maillerimizin spam klasörüne düşme ihtimalini ortadan kaldırıyor. Son olarak sosyal medya hesaplarımıza yönlendirme yapıyoruz. Eğer benimle sosyal medya üzerinden de iletişimde kalmak istersen hesaplarımızı takip edebilirsin. Facebook hesabım, Instagram hesabım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sabah on birde görüşürüz. Çarpıcı girişim ya da Mert Eryiğit. Şu imza gibi bir şey yani. Evet, hoş geldin e-mailimizi ekledik. Bütün içeriğini düzenledik. Şimdi bunu kaydedip otomasyonun diğer aşamalarına geçelim. Buradaki ayarlar bölümünden bir kontrol edelim. Merhaba Mert, seni aramızda görmekten çok mutluyum. Mailimizin başlığı böyle. Şu pre-header text alanı var. Burada da e, e-mail başlığının altında görünen küçük bir açıklama kısmı.
Aramıza hoş geldin diyelim. Şu kimden geldiğini gösteren alan çarpıcı girişimden geliyor ve hangi mail adresinden geldiğini burada seçiyoruz. Bu e-mail'e kullanıcı cevap verdiğinde o cevap nereye ulaşsın? Şuradan da onu belirliyoruz. Bunları açık bırakalım. Eğer istersek şuradan e-mailimizi test edebiliyoruz. Şimdi e-mailimizi buradan kaydederek çıkış yapalım. Kaydet. Kullanıcı çarpıcı girişim listesine abone olduğunda hemen anında, yani yirmi otuz saniye içinde ona bir hoş geldin maili gönderilecek. Ardından iki gün sonra hoş geldin serisinin ikinci mailini göndereceğiz. O yüzden şunu iki gün olarak değiştirelim. Şunu wait for olarak ayarlıyoruz. iki gün bekle. Tam iki gün. Kaydet.